Şu binadan çabucak bir silah bulmam lazım. Git bakalım şöyle bir. Ulan burada da bir şey gözükmüyor. Aha şok cihazı mı? Allah Allah, şok cihazının burada ne iş var? Git bakalım burada ne var? Lan oha oğlum, burada da M G çıktı. Ne oluyor lan? Oğlum bir tane silah istedim, M G buldum lan. Burada da A V M var. Oğlum bir dakika, ne <laughs> oluyor? Alt üstü ben bir tane silah istemiştim. Bir sürü güzel silah buldum. Allah Allah, git bakalım şöyle bir. Abi bir dakika, buradaki ne? üç level çanta mı? Oğlum ne oluyor lan? Bak bakalım şöyle bir. Bir dakika, burada da uçan süpürge var. Ulan merdivenin başında loot olmaz ki. Bir dakika, ya çatıda bir yerde pusu varsa? Ulan yer miyim lan bu numarayı? Şimdi pusu var mıymış yok muymuş öğreneceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir tane taktik yapma vakti. Buradan bu tarafa doğru çık bakalım şöyle bir, tamam. Buradan da bu tarafa doğru tutunabilirsem tamam, haydi bakalım. Şimdi adamlar sol tarafta bir yerde olabilirler. Hiçbir şekilde ayak sesi vermeden dikkatli bir şekilde gitmem lazım. Çık bakalım şöyle bir kardeşim. Selamünaleyküm. Burada birileri var mı? Bak bakalım şöyle bir. Aha da gördüm sizi. Şimdi birazcık kör edeceğim onları. At bakalım şöyle bir. Aha vallahi kör oldular. Tamam, sıkmaya başladılar. Gelin bakalım buraya kardeşim. Şimdi sizin işinizi bitirme vakti. Sen şöyle bir düş bakalım bir. Tamam, sen düş bakalım şöyle. Kaldı bir kişi. Bak bakalım buraya kardeşim, yukarıdayım. Ulan var ya, hala fark edemedi beni. Heh, hop kaybolun gidin, gözüm görmesin lan.